Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le yeniden karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Sevgili izleyiciler, Türkiye'nin gündemini konuşmak üzere yine bir aradayız. Ben Naime Akbin, yönetmen arkadaşım sevgili Çağrı Arcaklıoğlu ile birlikte hazırladığımız bugünkü programda şimdi de Artvin'e gidiyoruz. Karşınızda Cumhuriyet Halk Partisi'nden Artvin İl Başkanımız Sayın Orhan Atan var. İzniniz olursa Sayın Başkan'a öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Hoş bulduk Naime Hanım. Merhabalar.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan, kıymetli vaktinizi ayırdığınız için. Şimdi tabii ülkede çok sorun sıkıntı var. Özellikle son birkaç gündür Kartalkaya'da meydana gelen elim meselenin ardından, yani resmen cinayet belli ki ön raporda ayrıntılara dik bakıldığı zaman kimsenin tadı tuzu kalmadı. Herkes büyük bir üzüntü ve yas içinde. Mutlaka söylemek isteyeceğiniz bir iki cümle bir şey olacaktır. Önce onu alalım, sonra da Artvin sorunlarını konuşacağız.
İlk önce ölenlere rahmetler diliyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Tüm Türkiye'nin, tüm Türk halkının başı sağ olsun. İnşallah bu son olur diyeceğim ama herhalde olmayacak. Bu tutarsızlıklar, bu merkezi hükümetin denetimsizlikleri devam ettiği sürece bu tür şeyler başımıza gelmeye devam edecek.
Hı hı.
Ama inşallah son olur. Bir ülkede ülkenin insanları nasıl ölüyor? Bunu çok yakın zamanda bir sürü olaydan görüyoruz. Ülkelerin çağdaşlık düzeyi, insanların ölümleri nasıl oluyor? Onunla ilişkilendirmek lazım. Yine bir ünlü bir o düşünürün söylediği gibi. Özellikle bizim bölgemizde insanların nasıl öldüklerini çok iyi biliyoruz. Coğrafi koşullarımız, Hopa-Sarp yolundaki tır trafiği, heyelanlar bizim buradaki kaderimiz oluyor. O yüzden kaderimizi değiştirmek için merkezi hükümetin bu konulara el atması gerektiğini düşünüyorum. Denetimlerin daha sık yapılmasını, kayırmadan, torpil olmadan o denetimlerin olmasını istiyoruz.
Hı
İnşallah sonumuz iyi olacak.
Evet. Bugün bir açıklama yayınlandı, daha doğrusu bir araştırma yayınlandı.
İyi olur.
22 yıllık AKP iktidarı döneminde 55 bin insanımız hayatını kaybetmiş. İşte yani bunun içinde Çorlu var, İliç var, birkaç gün önce olan Kartalkaya'daki yangın var, deprem var, Soma var. Yani hepsini böyle bir toparladığınız zaman 55 bin insan hayatını kaybetmiş. Çoğunlukla da ihmaller zinciri, işte kanuna, kaideye, kurala uyulmaması, adam kayırma falan gibi yani aslında çok insan eliyle halledilebilecek, çözülebilecek meseleler dolayısıyla insanların hayatını kaybettiğini görürüz. Maalesef Türkiye gittikçe zor günler yaşıyor. Ekonomik krizin getirdiği nokta malum, ekonomik koşulların getirdiği şartlar dolayısıyla insanlar hakikaten büyük bir mücadele içinde. Artvin özelinde bu manada neler anlatabilirsiniz Sayın Başkan? Sokağa çıktığınızda, vatandaşla bir araya geldiğinizde en çok hangi konuları konuşuyorsunuz?
Şöyle Naime Hanım, biliyorsunuz Artvin bir son zamanlarda, son yıllarda ekonomik darboğazdan ötürü hiçbir sanayimiz olmaması, turizme yeterince katkı verilmemesi, buradaki yapılan baraj inşaatlarının bitmesinden sonraki bir işsizlikten dolayı Artvin tamamıyla bir emekliler kenti oldu. Yaşlı nüfusumuz çok fazla. Dolayısıyla emekli kentiyiz. Emekli kenti olmamız sebebiyle emeklilerimizin özellikle son yıllardaki bu kalmış oldukları mağduriyet, yani emekli maaşı anlamındaki mağduriyetten Artvin esnafı da çok etkileniyor. Başka bir gelirimiz olmadığı için emeklilerimiz çok zor durumda. Özellikle pazar esnafından aldığımız şikayetler özellikle son 7-8 aydır pazar esnafımız satışlarının %70'ini daha yapamadığını söylüyorlar. Buradan alışveriş yapanların %80'i hep emekliler. Dolayısıyla ülkemizdeki bu emekli sorunu Artvin genelinde daha büyük etki ediyor. Çünkü bizim en büyük gelir kaynağımız emekli maaşları esnafın.
Hı hı. Tabii asgari ücretin yani asgari ücrete verilen zam, emekli maaşlarında yapılan düzenleme, işte çok biz böyle fukaralık sınırlarının çok altında yaşıyoruz. 14.500 lira gibi bir rakam, 14.460 lira, 500 lira bile değil. Tabii bunlar hayat koşulları çok ağırdı. Artvin'de bir şey şimdi merak ettim. Mesela ev kiraları ne kadar Sayın Başkan?
Ortalama 20 bin 25 bin TL arası.
O kadar.
Tabii. Maalesef ki Artvin'de şu anda 20 bin TL'den aşağı ev yok. Oturulabilecek bir ev yok.
Ne yapıyor bir insanlar peki?
Vallahi ben çözemedim ne yaptıklarını ama inanın hiç iyi bir yere gitmiyoruz. Çoğusu emekli insanlarımız, çalışan insanlarımız da sadece asgari ücretle çalışıyor. En azından merkezi hükümetin esnaf üzerindeki bu şu sigorta yükünü bir tık hafifletmesi lazım. Artvin'deki esnafımız da zor durumda. Sigorta, işçi sigorta maliyetleri çok yüksek. Ortalama 8.000-8.500 gibi bir rakam var. Bu rakamla ilgili Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel'in bir şeyi vardı, saptaması vardı. İşte bu sigorta masraflarının belli bir kısmı devlet tarafından karşılanması ile ilgili. Bu bizler için, Artvin bölgesi için, daha doğrusu kırsal bölgeler için özel bir kanunla yapılabilir. Çünkü buradaki esnaf inanın çok zor durumda emekliden sonra.
Hı hı. Hı. Evet, tabii <coughs> esnafın sıkıntısı, emeklilerin sorunları, asgari ücretle geçinenlerin problemleri, evet, ama bir taraftan da gençler var, kadınlar var. Mutlaka size geliyorlardır, sıkıntılarını, sorunlarını anlatıyorlardır. Dikkatinizi çeken, son günlerde öne çıkan problemler neler Sayın Başkan?
Naim Hanım, inanır mısınız? Son iki aydır her gün eskiden bir olan iş talebi şu anda 5 katına, 6 katına çıktı. Sabah 8'den itibaren hiçbir telefonumuz durmuyor.
Hı hı.
İş istekleriyle ilgili. Parti de aynı, telefon da aynı. İnanın biz de büyük bir çaresizlik içerisindeyiz.
Ama istihdam yaratabilecek bir zemin de yok Artvin'de, değil mi? Yani ne turizmle ne yatırımla.
Artvin'de öyle bir zemin de yok.
Aha.
Maalesef öyle bir zeminimiz yok Artvin'de. Gençlerimiz mecburen bu sefer dışarıya, büyük şehirlere kaçmak istiyorlar. Bak,
Yapılabilecek ama yapılmayan yatırımlar var mı Sayın Başkan? Yani hani daha önce taahhüt edilen şeyler olabilir, yapılması planlanan projeler olabilir, istihdam amaçlı organizasyonlar olabilir ama hani engelleniyor olabilir ya da yapılmasına müsaade edilmiyor olabilir. Var mı kafanızda o tip projeler?
var efendim, var. Şöyle söyleyeyim. Artvin çok ilginç bir coğrafya. Sıfır rakım ile 3200 rakımı bir arada yaşayabilen dünyada ender coğrafyalardan birisi.
Hı hı.
Artvin'i turizm anlamında değerlendirilebilirdi. Çünkü Artvin'de 7-8 çeşit turizm yapılabilir. Din turizminden, trekkingden, raftingden, kış turizminden, doğa turizminden, flora turizminden, deniz turizminden tutun yaklaşık 7-8 çeşit turizm çeşitliliğimiz var.
Hı hı.
Fakat nedense hükümetlerimiz Artvin'in bu konuda önüne geçiyorlar. Hiçbir şekilde yatırım yapılmıyor. Devlet destekli hiçbir şekilde yatırım yapılmıyor. Eğer devlet desteği olmasa özel sektörde Artvin'e yatırım yapmıyorlar. Çünkü maliyetler, bizim coğrafyamız çok fazla.
Teşvikler dolayısıyla herhalde.
Bunun nedenlerinden birisini de şöyle açıklamak istiyorum. Devletin buraya yatırım yapmamasının sebeplerinden birisi. Biliyorsunuz Artvin'in %80'i maden ruhsatlarıyla şekillendirilmiş. Yani Artvin'de turizm olursa bu sefer birilerinin maden olayı olmayacak.
Hı hı.
O yüzden benim görüşüm Artvin'e bu yatırımların yapılmamasının tek sebebi Artvin'in coğrafyasının %80'inin madenlerle ruhsatlandırılmış olması.
Çok büyük bir rakam %80 tabii.
Evet.
Yani bir de Türkiye'de son yıllarda, hani son 2 yıldır özellikle maden sahalarının artışı çok dikkat çekici. Her tarafta var. Yani doğu, batı, kuzey, güney ayırmaksızın İç Anadolu dahil Kırşehir'de maden çalışmalarının yapıldığını duyduğum zaman küçük dilimi yutacaktım. Yani o kadar çok şaşırdım ki Sayın Başkan, her tarafta böyle madenle ilgili bir hareketlilik var ve son 2 yıldır özellikle çok yoğunlaştı. Artvin'in genel durumu nasıl? Yani maden evet aranır ama doğru şartlarda arandığı takdirde doğanın dengesi bozulmadan, doğa katliamına, çevre kirliliğine yol açmadan yapıldığı zaman hani sağlıklı ve doğru. Artvin'deki durum ne?
Sayın Naime Hanım, siz Artvin'i biliyorum, biliyor musunuz, bilmiyor musunuz coğrafi anlamda?
Evet, biliyorum. Evet.
Artvin bir İsviçre.
Evet.
Siz dünyada, Avrupa'da bir yönetim İsviçre'nin dağlarını delik deşik eder de maden yaptırır mı? Kısa ve net.
Tabii. Aynı şey Kaz Dağları için de geçerli.
Yani bizim coğrafyamız, bizim floramız ve coğrafi yapımız buradan maden çıkarılmasına müsaade etmiyor.
Hı hı.
Yani İsviçre'de maden çıkarırlarsa gelsinler Artvin'de de çıkarsınlar. Eğer o doğaya kıyacaklarsa.
Hı hı. İşte bu kadar büyük zenginliği olan, tabii doğal güzelliği olan bir yere ellememek lazım. O dengeyi de bozmamak lazım. Onu başka türlü, yani şöyle turizm dediniz ya, işte madenden çok daha değerli aslında, biliyor musunuz Sayın Başkan? Yani yüzyıllar boyunca insan ırkı devam ettiği müddetçe o doğayı hem muhafaza edip hem de ondan bacasız sanayi tanımlamasıyla ben çok severim. Gelir elde edebilmek çok daha kıymetli ama siz %80 bir alandan bahsediyorsunuz, yani yok olmak üzere.
Evet. Evet.
Değil mi?
Evet.
Artvin yok olmak üzere.
Evet, yok olmak üzere. Zaten şöyle söyleyeyim, bu işten merkezi hükümetin de devletin de bir karı yok Naime Hanım.
Tabii tabii. Evet.
Devletin buradan alacağı rakam %2. Bunun da %1'i teşviklere gidiyor. %1 devletin alacağı pay. Artvin'de eğer turizm geliştirilirse devletin alacağı buradanki katma değer 10 yıl içerisinde tüm Artvin'deki maden sahalarını alacağı katma değerden daha fazla.
Hı hı. Değil mi? Tabii. İşte doğru bir matematik yapmak lazım.
Evet.
Yani DPT kapatıldıktan sonra, özellikle Devlet Planlama Teşkilatı kapatıldıktan sonra biliyorum ki bu işler çok sarpa sardı. Merkezi hükümetin artık yönetemediğine ilişkin olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin de genel başkanında çok net açıklamaları var. Ne düşünüyorsunuz? Yani ülkenin geldiği durumu şöyle bir mercek altına alsanız Sayın Başkan, ne düşünüyorsunuz Türkiye'nin vehameti açısından?
Evet, Türkiye'de merkezi hükümet şu anda Türkiye'yi yönetemiyor. Bu apaçık belli artık. Her tarafta bir çürümüşlük var. Devletin her kurumunda çürümüşlük var. İnanın Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımızın liderliğinde Cumhuriyet Halk Partisi iktidara geldiği anda bu çürümüşlüğe son verecek. İlk önce bu çürümüşlüğe son verecek ve sonra ekonomiye yön verecek.
Hı hı.
Çürümüşlüğe son vermeden ekonomiye de yön vermek mümkün değil. Bu da Cumhuriyet Halk Partisi. Türkiye'de veya Türkiye'de kurulabilecek bir Türkiye ittifakıyla mümkün olacaktır.
Hı hı. Ama Sayın Başkan, tartışmalar mutlaka sizin yani siz mutlaka bu Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili gelişmeleri hem yakından takip ediyor hem de kendinizce tahliller yapıyorsunuzdur örgütten arkadaşlarla, ama sokağa çıktığınızda ne diyorlar? Yani bu seçim konusuna vatandaş ne diyor?
Bir an önce seçim diyor. Bir an önce.
Hı hı.
Bir an önce vatandaş şu anda sandık istiyor. Bunun içerisinde mevcut iktidardaki hükümete oy veren vatandaşlar da dahil olmak üzere herkes sandık istiyor.
Orada bir artış var mı?
Nasıl?
Orada o kanatta bir artış var mı? Seçim talebi var mı Sayın Başkan?
Var.
Şimdi 31 Mart'tan sonra Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin birinci partisi oldu.
Var efendim. Çünkü
Ve geldiğimiz 10 aylık süreçte de özellikle yapılan operasyonlar dikkate alındığında Cumhuriyet Halk Partisi'nin aslında belediyecilik hizmetleri açısından memnuniyeti, vatandaş üzerindeki memnuniyetin arttığını görüyoruz. Bütün anketler bunu doğruluyor. Öte yandan tabii operasyonları da dikkate alırsak iktidar kanadı belli ki bu işlerin yolunda gitmesini, yani Cumhuriyet Halk Partisi açısından çok da böyle rahat bırakmak istemiyor. Benim anladığım ya da çıkardığım sonuç en azından bu. Ama koşulların ağırlaşması, özellikle Merkezi hükümetin seçmeni açısından gözlemliyor musunuz? Yani o tarafta bir kayma, bir fikir değişikliği söz konusu mu?
Şöyle efendim, zaten yapılan son kamuoyu araştırmalarında şu andaki Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerindeki memnuniyet oranı %48'lere çıkmış, %47 nokta küsürler AK Parti seçmeni cephesinde. %51-52 tüm totalde var.
Hı hı.
Yani memnuniyette Cumhuriyet Halk Partisi'ne belediyelerindeki memnuniyet %50'ler civarında.
Hı hı.
O yüzden AK Parti seçmeninden de bizlere karşı olumlu kayış var ve bir an önce sandık istiyorlar.
Hı hı. Sayın Başkan, peki isim konusunda kulağınıza ne geliyor? Yani hani çok önemli iki isim tartışılıyor, konuşuluyor ya. Sizin Artvin'de ağırlık hangi isimden yana?
Artvin'de Cumhuriyet Halk Partisi genel merkezimizin Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçeceği aday kim olursa olsun onun yanında olacaktır. Artvin'in bu şekilde bir
Yani ben resmi şeyi biliyorum. Yani resmi olarak kuşkusuz resmi olarak siz il başkanı olarak ve örgüt olarak, Artvin örgütü olarak kuşkusuz tavrınız bu olacak. Ona itirazım yok. Ben sizin sokaktan ne duyduğunuzu merak ediyorum.
sokakta isim üzerinde tabii ki değişik isimler konuşuluyor. Var olan isimler konuşuluyor. Olmayan isimler konuşuluyor. Ama inanın konuşulan isimlerin hepsiyle biz bu seçimi çok rahat alacağımızı düşünüyorum.
Hmm.
Hepsiyle.
Anladım. Anladım. Peki. Çok teşekkür ederim. 15 dakika dedik ama çoktan 17 dakikayı geçmişiz. Müteşekkirim. İçi çok dolu dolu bir yayın oldu. Kıymetli vaktinizi ayırdınız yoğun çalışmanız esnasında. Kırmadınız, yayına katıldınız. Biz size hem de birlikte çalıştığınız bütün arkadaşlarınıza kolaylıklar ve başarılar diliyoruz Sayın Başkan. Çok teşekkürler yayına katıldığınız için.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. Trend Medya ailesine sevgiler ve saygılarımızı sunuyoruz.
Ne demek, sağ olun. Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Artvin İl Başkanı Sayın Orhan Atan canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.